Desteklerinizle biz de yirmi yıldır bu ülkeye hizmet etme şerefine nail olduk. Hem yurt dışındaki gücüyle hem de Belekçehan'da ve Akdağ Madeni'ndeki gücüyle Belekçehan bize üç kat güç veren bir teşkilatımız. Ve son seçimlerde de belde oyları içerisinde Türkiye üçüncüsü olarak çok büyük bir başarıya imza attınız. Beldeler için birinci, üç defa birinci, ben yanlış söyledim. Başkan üç defa birinci, ben üçüncü diye düşünüyorum. Ama üç seçimde beldeler arasında en yüksek oy oranıyla Belekçehan'ı siz birinci yaptınız. Cumhurbaşkanımıza AK Parti'ye emanet ettiniz. Onun için Belekçehan'ın hanımlarına, beylerine bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Ne kadar çalışsak, ne kadar ter döksek, ter kazandırsak Belekçehan'a azdır. İnşallah bundan sonra da gayretimiz daha fazlasını yapmak üzerine olacaktır. iki bin yirmi üç Türkiye için büyük bir dönemeçtir. Şimdi bakıyorsunuz herkes bir taraftan saldırıyor. iki bin yirmi üçte Türkiye'yi durdurmak, Türkiye'nin önünü kesmek için içeride dışarıda çok ciddi ittifaklar ve işbirliklerini hep beraber görüyorsunuz. Birbirinin normal zamanda yanına gelmeyen, selam vermeyen, fikir dünyaları, inanç dünyaları birbiriyle bağdaşmayan nice insan, nice görüş sahibi sırf Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmek için hepsi bir araya gelmişler. Tek motivasyon kaynakları Erdoğan düşmanlığı, Erdoğan nefreti, bu milletin ve bu devletin geleceğine dair onları motive eden güzel projeler değil, güzel hayaller değil, güzel eserler değil, Türkiye'ye yeni şeyler kazandırmak değil, kin ve nefretlerini rehber edinmişler, onun peşinden koşuyorlar. Kinlerini, nefretlerini, intikamlarını, nefretlerini rehber edinenlerin kendisine de, milletine de, devletine de hayır olmaz. Biz projelerle yarışan, eserlerle yarışan, eser siyasetini Türkiye'nin dört bir yanına hakim kılan bir siyasi anlayışı temsil ediyoruz. yirmi yıldır iktidardayız. Türkiye'nin dağında taşında, Belekçehan'ımızın dört bir yanında, yirmi yıl öncenin Belekçehan'ıyla, Akdağ'sıyla, Yozgat'ıyla bugünün arasındaki farkı yan yana koyduğumuzda hep beraber görüyoruz. Biz bu farkı eser siyasetiyle yaptık, proje siyasetiyle yaptık. Gece gündüz demeden çalışan bir anlayışla yaptık. İnşallah ülkemizi çalışarak daha da ileri götürecek, milletimize bundan sonra da siz yetki ve imkan verdiğiniz sürece daha büyük hizmetleri yapmak için gece gündüz çalışacağız. Türkiye'nin umudu AK Parti'dedir, Cumhur İttifakı'ndadır.
Gelecek yine buradadır. Hayalleri kurmak güzel bir şey ama kurulan hayalleri gerçeğe dönüştürmek yine buradadır. Yeni şey söylemek, yeni şeyleri dile getirmek yine buradadır. Biz yirmi yıldır iktidardayız. Bizden daha yeni bir cümle söyleyen Türkiye'de siyasi parti var mı? Geleceğe dair umutları büyüten ve umutları hayata geçirme iradesi ortaya koyan başka bir siyasi hareket var mı? iki bin yirmi üçü değil, ötesini düşünen ve Türkiye'nin iki bin elli üçünü yetmiş birini hayal eden ve o günlere dönük adımlar atan, hedefler tayin eden, vizyon ortaya koyan başka bir siyasi hareket var mı? Biz geleceği vaat ediyoruz. Biz bu milletin umutlarını büyütmeyi, ekmeğini büyütmeyi, hayallerini gerçekleştirmeyi vaat ediyoruz. Teminat olarak da yirmi yılda olmazları oldurduğumuz, hayalleri gerçekleştirdiğimiz hakikati yirmi senede bu ülkeye yaptığımız eserleri gösteriyoruz. Hayaldi, gerçek oldu dediğimiz nice eseri biz milletimize hediye ettik, devletimize kazandırdık. Geçmişten aldığımız bu tecrübeyle, geçmişi geleceğe teminat göstererek yeni dönemde de bu milletin ve evlatlarının hayallerini gerçekleştirecek kadro Cumhur İttifakı'dır, AK Parti'dir. Bunu gerçekleştirecek lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve yol arkadaşlarıdır, Cumhur İttifakı'dır. Öbürlerinin geleceğe dair sözü yok. Vaatleri yok. Vaatleri eski. Eski Türkiye'yi vaat ediyorlar. Yani biz bölünmüş yolları otobana çevirelim diye bir vaadin peşindeyiz. Onlar tek şeritli yolların Türkiye'sinin peşindeler. Biz şehir hastaneleriyle Türkiye'nin dört bir yanını donatalım, daha iyi hizmet verelim. Bunun derdindeyiz. Onun şehir hastanelerinin lüks ve israf olduğunu düşünüyorlar. Bu projeleri durdurmayı vaat ediyorlar. Biz memleketin dört bir yanını bilim yuvalarıyla donatalım. Onlar bunun önüne geçmeyi vaat ediyorlar. Biz Türkiye'nin siyasi istikrarını, güçlü iktidarını, iyi yönetimini koruyalım. Onlar istikrarsız, güçlü, iktidarsız, zayıf bir Türkiye'yi parlamenter sisteme geri dönmeyi vaat ediyorlar. Ya şöyle bir bakmak lazım. Neyi vaat ediyor? Eskiyi eskiyi, eskimiş ve bu milletin yaka silkip çöpe attığı şeyleri milletimizin önüne getirip umut olarak, taze olarak, yeni olarak sunuyorlar ve bu milletin adeta aklıyla alay ediyorlar. O nedenle ben diyorum ki Türk milletinin aklı, basireti siyasetçilerin aklından, basiretinden fersah fersah ötededir. Onların hesap etmedikleri şey bu yalanlara, bu dolanlara milletin inanacağı basitliğini göstermektir. Milletimiz bunlara itibar etmeyecektir. yirmi yıldır etmedi. Bundan sonra da Allah'ın izniyle itibar etmeyecektir. iki bin yirmi üçte Türkiye'yi durdurmak isteyen içeride ve dışarıda kim varsa muvaffak olamayacaktır. Belekçanlılar buna izin vermeyecektir. Akdağmadeniler, Yozgatlılar ve aziz Türk milleti buna izin vermeyecektir. Hangi mecradan, hangi iftiraları yaparlarsa yapsınlar, hakikati değiştiremeyeceklerdir. Allah'ın takdiri, milletimizin duası ve desteği var olduğu sürece bu yürüyüş devam edecektir. Ben iki bin yirmi üçte de milletimizin duasının ve desteğinin bu kadroyla birlikte olacağına yürekten inandığımı ifade etmek istiyorum. Tabii Türkiye'nin dört bir yanında sorunlar da var. Bu sorunları da biz çözdük dün. Şimdiki sorunları da biz çözeceğiz. Çünkü bu sorunları çözecek hem bilgiye, hem tecrübeye, hem de bu konulardaki uzmanlığa sahibiz. Efendim şimdi niye çözmüyorsunuz hemen? E uzmanız, doktoruz biz. Bir hastalık geldi, tedavisi var, bunun bir süreci var. O süreç olacak ve arkasından da sıhhat olacak. Şu anda bu işin uzmanları işin başında ve bu işin uzmanları Allah'ın izniyle bu sıkıntıları da ortadan kaldıracak. Ülkemiz ekonomik sıkıntılardan da yine bu tecrübe ve birikim sayesinde bu kadrolar tarafından kurtarılacaktır. Bundan da hiç kimsenin endişesi olmasın. Her geçen gün daha iyiye gittiğimizi siz de görüyorsunuz. İnşallah yarınlarda daha iyi bir noktada olacağız ve sizler de bunu yakinen müşahede edeceksiniz. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu bugün işte biraz da biraz önce bir tweet atıyor ve attığı tweette de yargıya dönük bir takım eleştirilerde bulunuyor. Tabii Adalet Bakanı olarak şahsıma da Sayın Cumhurbaşkanımıza da laf atıyor. Adalet terazisi gün gelir sizi de tartar diyor. Biz adalet terazisinin tartmasından korkmayan, adalet terazisinin tartısını her zaman şeref kabul etmiş insanlarız. Türkiye'de adalet terazisi doğru tartsın diye adalet terazisinin ayarını bozmak isteyenlere karşı da en büyük mücadeleyi biz verdik. Türk yargısının bağımsız ve tarafsız olması, hukuk devleti ilkelerine uygun hareket etmesi konusunda tarihi reformlara biz imza attık. Yargıda birliği biz sağladık. Askeri yargı, sivil yargı ayrımını biz kaldırdık. Devlet güvenlik mahkemelerini biz kaldırdık. Özel usulle tabi terörle mücadele kanunun terör, evet.
Özel usule tabi terörle mücadele kanunun onuncu maddesine göre, C M K'nın iki yüz ellinci maddesine göre kurulmuş özel yetkili savcılıkları ve ağır ceza mahkemelerini biz kaldırdık. Yargılama usulünde de, yargılama mercilerinde de birliği biz sağladık. Türk vatandaşlarının hepsinin aynı usule, aynı yargı mercilerine tabi olarak yargılanmasının önünü biz açtık. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu Adalet Bakanlığı'nın güdümünden çıkaran tarihi reformu biz yaptık. Şu anda H S K'nın üyelerinin çoğulcu bir kaynaktan seçilmesini biz sağladık. Ve bunun dördü Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor, yedisi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçiliyor. Ve meclis tarafından seçilmeyi de nitelikli çoğunluğa bağladık. Bu çoğunluk olmadığı takdirde de kurayla belirlenmesi yolunu tercih ettik. Ve son H S K üyeliği seçimi mecliste grubu bulunan partiler arasında uzlaşmayla seçildi. Bütün bunlara rağmen bu büyük reformları at-, yapmamıza, yargının bağımsız ve tarafsız hareket etmesi için atılması gereken tarihi adımları atmamıza rağmen hükümetimizi ve Adalet Bakanlığı olarak Adalet Bakanlığı'nı ve bakan olarak şahsımı suçlaması büyük bir haksızlıktır. Türkiye'de hakimlerimiz ve savcılarımız yılda yaklaşık sekiz milyon dosyaya bakıyorlar. sekiz milyon. Bunlarla ilgili yargılamalar, kararlar veriyorlar. Her yargılamanın taraftarları var, tarafları var. Ama bakın Türkiye'de tartışılan dava sayısına çok az. Yani bir ülke düşünün, senede sekiz milyon dosya görülür ve bunun içerisinde çok az sayıda konu tartışılır. Tartışılan bu konu ise bilerek değil, dosyanın delillerine vakıf olarak, dosyadaki duruma vakıf olarak, karara vakıf olarak değil, siyasi taraftarlığa göre değerlendirilip eleştirilirse bu hakimlerimize, savcılarımıza adalet dağıtan, adalet dağıtmak için kılı kırk yaran yargı görevi yapanlarımıza son derece yapılmış büyük bir haksızlıktır. Bu haksızlığı reddediyorum. Hakimlerimize, savcılarımıza kimse haksız bir saldırıda bulunamaz. Biz senede kararname, Hakimler Savcılar Kurulu senede büyük bir kararname çıkarıyor. Yaklaşık beş bin civarında hakim ve savcının yer değişikliği yapılıyor. Ve yetkilerde yine değişiklikler yapılıyor. Bu yer değişikliğinin doğal sonucu olarak.
Bu her yıl yapılıyor. Ama hiç kimse bunun altında bir hesap aramıyor. Şimdi bir hakimin tayin süresi gelmiş, H S K'dan talepte bulunmuş, H S K tayini yapmış, yeni gittiği görev yerinde görevine başlamış, H S K yetkisini de tayin etmiş. Bu anayasal ve yasal bir görevdir. Ama hiç kimse böyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi demiyor. Ne diyor? Benim lehime karar veren hakimleri tayin ettiler, yetkilerini değiştirdiler diye bir kirli iftirayı Sayın Genel Başkan yapıyor. Buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na bunu yakıştıramadığımı ifade etmek isterim. Türkiye'de hakimlerin, savcıların nasıl tayin edildikleri, yetkilerinin nasıl verildiği anayasa ve yasayla sabittir. Kurul da anayasa ve yasadaki yetkilerini kullanarak bunu yapmıştır. O zaman beş bin beş yüz civarında hakim ve savcımızın yeri değişti. Biz şunu mu diyeceğiz? Falancanın lehine karar verecekti, yeri değişti. Aleyhine karar verecekti, yeri değişti. Yetkileri değişti. Şunun aleyhine, şunun lehine karar verecek, yetkileri değişti. Ya insaf, izan, vicdan, el insaf diyorum. Milletin yargıya kötü bakışını sağlamak, yargı üzerinde güvensizlik oluşturmak, adalete güveni zedelemek için böylesi haksız yollara sapmaya gerek yok. Adil olun, adil. Siz adalet bekliyorsunuz ama adalet dağıtanlara karşı adil olmuyorsunuz. Şimdi ne demek? Benim lehime karar verenler benim hakimlerim. E, aleyhine karar verenler onlar da sarayın hakimleri. Bu büyük bir vicdansızlık değil mi? Dosyaya göre hakim karar verir. Anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesine göre hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun vicdani kanaatlerine göre karar verirler. Davanın taraftarlarına, davanın taraflarına, kamuoyu baskısına göre değil, anayasa, yasa ve hukuka bağlı bir vicdanla karar verir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun lehine karar vermesi, dosya ve delil durumu onu gerektiriyorsa öyle karar verir. Aleyhine vermesini gerektiriyorsa öyle karar verir. Lehine verdi mi bizim hakim, aleyhine verdi mi sarayın hakimi. Bu ne vicdansızlık ya? Hakimlerimizi lehine aleyhine verilen kararlara göre tasnif etmek, hukuk devletine, adalete inanmış bir insana yakışan bir durumdur. Türkiye'nin yönetimine talip olan yargıçlarımızı, yargı görevini yapanlarını kendi lehine aleyhine verilen kararlara göre mi tasnif edecek? Haksızsan, dosya senin aleyhindeyse, deliller senin aleyhindeyse hakim ne yapacak? Haklıysan, deliller senin lehindeyse elbette lehine karar verecek.
Ama maalesef öyle. Çok açıklama yapıyorlar. İşte lehine karar verdi mi Ankara'da hakimler var, İstanbul'da hakimler var. Aleyhine karar verdi mi sarayın hakimleri biz geleceğiz sizden hesap soracağız. Şimdi de öyle diyor. Sizin diyor bu şeref madalyanız. Yarın biz geleceğiz sizi taltif edeceğiz diyor. Yani siyah ne diyor? Ben H S K'ya müdahale edeceğim. Yargıya müdahale edeceğim. Hakim ve savcıları bana yakın olanları himaye edeceğim. Benden uzak olanları onları farklı muameleye tabi tutacağım diyor. Hani sen hukuk devletine inanıyordun? Hani herkes senin gözünde birdi, eşitti, ayrım yapmayacaktın, ayrımcılık yapmayacaktın. Daha şimdiden benim hakimlerimi ödüllendireceğim. Benim hakimim olmayanları da cezalandıracağım diye tweet atıyor adeta. Böyle bir şey olur mu? Bunların hukuk devletine inancı emin olun laftadır. Adalet yürüyüşleri emin olun laftadır. Sadece kendilerine adalet istiyorlar. Başkalarının adil bir şekilde yargılanmasından yana bir endişeleri hiç yoktur. Ama biz Türkiye'nin dört bir yanında milletin her bir ferdinin hukuk devleti ilkelerine uygun yargıda işi varsa adalet terazisinde dosdoğru tartılması için her türlü reformu yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Buradan bütün hakim ve savcılarımıza şunu da söylemek isterim. Siz böyle hariçten gazel okuyan, yargı görevini tehdit yapanları tehdit eden, yargıçlarını kendi lehine karar verenleri, iyi yargıç kendi lehine karar vermeyenleri kötü yargıç diye tasnif eden hukuk yoksunu, adalet yoksunu, vicdan yoksunu bu yaklaşımları asla dikkate almayın. Hukuk ne diyorsa, ya adalet ne diyorsa, anayasa, yasa, vicdani kanaat ne diyorsa ondan şaşmayın. Adaletten ayrılmayın. Yargı üzerinde baskı kurmak isteyen bu mahalle baskılarına asla papuç bırakmayın. Haktan, adaletten, anayasadan, yasadan, dosyadan, delilden, vicdandan asla ayrılmayın. Türkiye'nin geleceği buradadır. Yargıyı tehdit edenlerde, yargıçları tehdit edenlerde değildir. yirmi yıldır bunu yapıyorlar. Şimdi de yargıçlarımızı tehdit etmeye başladılar. Bürokratları tehdit ediyorlar, müteahhitleri tehdit ediyorlar, başka başka iş adamlarını tehdit ediyorlar, siyasileri tehdit ediyorlar. Hadi bizi tehdit ediyorlar, biz alıştık, şerbetliyiz. Tehditlerle bizi korkutacağını zannedenler yirmi yıldır korkutamadıklarını öğrenemedilerse bir yirmi yıl daha tehdit etmeye devam edebilirler.
Ama bu milletin bürokratları da, yargıçları da, iş adamları da, siyasetçileri de cesur insanlardır. Haktan ve hakikatten yana sahip, büyük bir vicdan sahibidirler. Tabii yeri gelince hep öyle diyorlar. Adalet, adalet, adalet. Ama şimdiden nasıl bir adaletsizlik yapacaklarını, hakimleri, savcıları nasıl ezeceklerini, nasıl kendi düzenlerini yargıda kuracaklarını açık açık ifade ediyor. Bir de şunu söyleyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu rakamları açıklamıyor ama isterse ben açıklarım rakamları. Kaç tane dava kazanmış? Şöyle bir saysın bakalım. Cumhurbaşkanımıza karşı açtığı bir sürü dava var. Cumhurbaşkanımızın da ona açtığı dava var. Kaç tanesini kazanmış çıksın bir açıklasın. Kaç tanesini kaybetmiş çıksın bir açıklasın. Mahkeme bir karar veriyor, istinafı var, bunun yargıtayı var. Bir sürü aşamaları var. Bütün buralardan da geçiyor bu kararlar. Ondan sonra da kalkıp konuşuyoruz. Ben bütün bu konuşmaları, bu değerlendirmeleri sizin şahsınızda aziz Türk milletinin vicdan terazisine emanet ediyorum. Eminim ki onlar kimin haktan, kimin hukuktan, kimin adaletten, kimin vicdandan yana olduğunu iyi bileceklerdir. yirmi sekiz Şubat sürecinde öncesinde başörtülü diye üniversitelerin kapısında ağlatılan çocukları hak ve adalet diye siz savunmadınız mı? Mahkeme kararları koymadınız mı bunun karşısına? Onlar hakim değil dendiğinde, böyle hakim olur değil dendiğinde siz onları müdafaa etmediniz mi? Kamuda çalışan başörtüleri kamudan siz başınızı örtüyorsunuz diye ihraç etmediniz mi? Yargıya gittiklerinde yargı hiçbirisi bunların lehine karar vermedi. yirmi sekiz Şubat sürecinde yargıçlar genelkurmaya girip briefing alırken sizin adalet duygunuz yok muydu? Katsayı zulmü bu ülkede mahkeme kararlarıyla uygulanırken adalet adalet diye bir gün çıkıp konuştunuz mu? Başörtülü öğrenciler orta öğretimde, yüksek öğretimde okunsun dediğinde çıkıp bunlar dediler ki başörtülüler giderse bunlar başı açıklar üzerinde baskı oluşturur. Muhtemel bir baskı olma ihtimali üzerine insanları haklarından mahrum eden siz değil miydiniz? O zaman adalet yok muydu? Hakimler, savcılar yok muydu? Vardı. Daha dün, daha dün biz ana şeyi dört artı dördü getirdik.
Yani katsayı kaldırdık. Liselere seçmeli Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatını anlatan dersler koyduk. Anayasa Mahkemesi'ne koştular. Bu milletin evlatlarına Kur'an öğretiminin önündeki yaş engelini kaldırdık diye Anayasa Mahkemesi'ne siz koşmadınız mı? Adalet bunların ağzına yakışmıyor. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Çabuk unuttuk. Onların hukuku kullanarak, onların idareyi kullanarak, ellerindeki yetkileri kullanarak bu milletin evlatlarına yaptıkları haksızlıkları adalet adına savundular. İşte daha dün Cumhurbaşkanı seçiminde iki bin yedide üç yüz altmış yedi uydurmasını çıkardılar. Biz Türkiye'nin Cumhurbaşkanını parlamentoda seçemedik. Bunun adına da adalet dediler. Özal aynı usulde seçildi. Demirel aynı usulde seçildi. Sezer aynı usulde seçildi. Ama iş AK Parti döneminde Sayın Gül'ün seçilmesine gelince anayasa değişti. Orada duruyor madde. Anayasa Mahkemesi üyeleri de orada, her şey orada. Birden anayasaya aykırı. Bu adalet dediler buna. Biz haksızlığa adalet denen o köhne zihniyeti, ortaçağ zihniyetini biz yıktık. Adalet önünde herkesi eşit kılan reformlara bir imza attık. Ama şimdi kalkmışlar üç beş tane konu üzerinden Türk yargıçlarına haksız yere saldırıda bulunuyorlar ve buradan bu saldırıları reddettiğimizi, bunun hakim ve savcılarımıza çok büyük bir haksızlık olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. İstedikleri kadar konuşsunlar. Türk yargısı adalet terazisinin ayarını bozmak isteyen her türlü yargı, her türlü girişime karşı kendisini koruma güç ve kudretine sahiptir. Allah'ın izniyle yargının ayarını Kılıçdaroğlu da bozamayacak, iktidar da bozamayacak, başka bir güç de bozamayacaktır. Bu terazi doğru tartmaya devam edecektir. Ben bu vesileyle tekrar bu açılışlarımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor ve Belekçehan'ın saygın insanlarını bir kez daha saygı ve sevgiyle Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.